Oğlum siz internette gördüğünüz birçok şeye niye hemen inanıyorsunuz la? Hollanda'daki şu üniversitedeki şu abimizin 2006 yılında başlayıp 2015'te bitirdiği neredeyse 10 yıl süren sarı lamba sendromu denen bir araştırması var kardeş. Bu araştırma insanlar bir arkadaş grubunda kendilerini çok rahat hissettiklerinde en az bir kişiyi hafifçe zorbalamaktan keyif almasının avcı ve toplayıcılıktan gelen bir aidiyet testinin mirası olduğunu söylüyor cürüm. Katılan 100 kişiden 69'u yakın arkadaşlarına sürekli laf sokarak onu gerip istemeden arasındaki bağı güçlendirmeye çalışırmış. Bizde de öyle değil mi? Eğer bir arkadaşın sana laf sokmuyorsa muhtemelen seni çok da yakın görmüyordur. Buna ek ne böyle bir üniversite, ne böyle bir adam, ne de böyle bir araştırma var. Ama bu yalanı uyduruş şeklim, oğlum adamın bu kadar takipçisi ve beğenisi var. Yalan söylüyor olamaz herhalde. İçgüdüsü sizleri çok yanlış yere çekiyor. Gördüğünüzü araştırın kardeş. Tıpkı son videomda bilerek aslan dediğim hayvan gibi. İşte bu yüzden videonun başında şunu sordum.